Köyün arkasında, denize bakan küçük bir ev vardı. O evde yaşayan kadın, Emine, uzun yıllardır yalnızdı. Her sabah erkenden kalkar, denizin kenarına iner, dalgalara sessizce konuşurdu. Sabahın selamını verene, deniz de cevap verir, derdi. Yıllar önce kocasını denizde kaybetmişti. O günden sonra, denizi hem dostu hem düşmanı saymıştı. Her dalga ona bir hatıra taşır, her rüzgar kocasının sesini getirirdi. Bir gün köye yeni biri geldi, Ali. Şehirden gelen genç bir balıkçıydı. Kasabanın limanında çalışacaktı. Evi yoktu, kalacak yer arıyordu. Emine, onu kahvede tanıdı. "Sen kimin oğlusun?" diye sordu. Ali gülümsedi. "Kimsenin," dedi. "Babamı hiç tanımadım." Kadın bir an durdu. "Demek ki seni bana deniz gönderdi," dedi. "Gel, benim evim geniştir." O günden sonra Ali, Emine'nin evinde kalmaya başladı. Kadın ona balık pişirmeyi, ağ tamir etmeyi öğretti. Akşamları deniz kenarında otururlar, birlikte sessizce ufka bakarlardı. Bir gün Ali, "Teyze, neden her akşam denize konuşuyorsun?" diye sordu. Emine gülümsedi. "Çünkü o, benden birini aldı. Belki bir gün geri verir diye bekliyorum." Ali sustu ama o söz kalbine kazındı. O günden sonra her sabah kadından önce uyanıyor, denizin başına gidip ona sesleniyordu. "Eğer birini aldıysan, bari huzurunu gönder ona." Köy halkı kısa zamanda konuşmaya başladı. O kadın dul diyorlardı, genç bir adamla yaşıyor. Emine duymamış gibi yaptı. Ali'ye belli etmedi. Ama geceleri dua ederken elleri titriyordu. Allah'ım bu çocuğu koru. İftiranın ateşi, rüzgardan hızlı yayılır. Bir gün fırtına çıktı. Deniz kabardı, gökyüzü simsiyah oldu. Ali dışarı fırladı. "Ağlar limanda kaldı," dedi. Emine bağırdı. "Gitme oğlum, o deniz babanı aldı, şimdi seni de alır." Ama Ali dinlemedi. "Ben korkmam," dedi, "çünkü siz bana dua ettiniz." Fırtına bütün gece sürdü. Sabah olduğunda deniz durulmuştu. Emine sahile koştu. Gözleri Ali'yi aradı ama göremedi. Sadece bir çift ayakkabı suyun kenarında duruyordu. Kadın diz çöktü, ellerini göğe kaldırdı. "Allah'ım, birini kaybettim diye bir evlat mı verdin, şimdi onu da mı alıyorsun?"
Tam o sırada uzakta bir ses duyuldu. Teyze! Emine döndü, gözleri doldu. Ali elinde ağla yürüyordu. Islak, yorgun ama sağdı. Kadın koştu, onu kucakladı. Bir daha gitme dedi. Bir daha o denize yalnız çıkma. O günden sonra Ali bir daha denize yalnız gitmedi. Beraber balık tuttular, beraber ekmek pişirdiler, beraber sustular. Ve köy halkı artık konuşmayı bıraktı. Çünkü o evden her sabah dua sesi yükseliyordu. Yıllar geçti. Emine yaşlandı, saçları kar gibi beyazladı. Bir akşam Ali'ye dedi ki, "Oğlum, deniz bana kocamı geri vermedi ama seni verdi. Meğer Allah bazen kayıpla değil, iyilikle teselli edermiş." Ali gözyaşını gizledi. "Benim de hiç annem olmamıştı," dedi. "Şimdi anladım, annelik, doğurmakla değil, dokunmakla olur." O gece Emine dua ederek uyudu. Sabah, Ali kahvaltıyı hazırlamak için çağırdı ama kadın uyanmadı. Ellerini göğsünde birleştirmiş, yüzünde huzurlu bir tebessüm vardı. Yanında küçük bir not duruyordu. "Evlat, deniz bana kocamı geri vermedi ama seni gönderdi. Şimdi ben gidiyorum ama dua etmeyi bırakma. Çünkü her dalga bir duanın cevabıdır." Ali, o günden sonra denize her sabah seslendi. "Ey deniz, sen onu aldın ama ben onun duasını aldım. Ve ben o duayla yaşayacağım." Yıllar sonra köyde biri sabah erken kalktığında denizden gelen bir ses duyardı. Bazen rüzgarla karışık, bazen dalgaların arasında yankılanırdı.
Evlat, deniz sakin.
Ben buradayım. Ve köy halkı derdi ki, Emine teyze ölmedi. O artık denizin duası oldu. Çünkü bazı anneler gider ama sesleri kalır.
Rüzgarda, dalgada, kalpte.
Fırtınalı gecenin üzerinden haftalar geçmişti. Deniz yeniden sakinleşmiş, köyün yaşamı yavaş yavaş eski düzenine dönmüştü. Ama Emine için hiçbir şey eskisi gibi değildi. Artık evinde yalnız yürümüyordu. Ali'nin varlığı, yıllardır süren sessizliği kırmıştı. Her sabah tandırın başında iki tabak koyardı, biri kendine, biri Ali'ye. Yalnızlık paylaşınca eksilir, derdi. Ali artık sadece misafir değil, evin bir parçasıydı. Balıktan döner, ağları tamir eder, akşamları Emine'ye denizde gördüğü balıkları anlatırdı. Bugün suyun altı cam gibiydi, teyze derdi. Sanki gökyüzü denizin içine düşmüş. Emine gülümserdi. Deniz, Allah'ın aynası gibidir oğlum. Kim kalbiyle bakarsa kendini görür. Köy halkı yine konuşmaya başlamıştı. Genç adam hala Emine'nin evinde kalıyor diyorlardı. Kadın yaşlı ama kalp yaşlanmaz diye fısıldayanlar da vardı. Emine bunları duyduğunda içi burkuldu.
Rabbim, diye dua etti, niyetimizi kötü görenin kalbini yumuşat. Bir akşam, köyün kadınlarından biri kapısını çaldı. Emine abla, dedi, insanlar senin hakkında konuşuyor. Genç bir adamla aynı evde yaşamak doğru mu? Kadın sessizce baktı. Ben yıllardır denizle yaşadım, dedi. O beni hiç yanlış anlamadı. İnsanlar dalgadan daha acımasız olmasın yeter. Ertesi sabah, Ali balığa çıkarken Emine onun peşinden baktı. Deniz sakindi ama kalbinde fırtına vardı. Ya Rabbi, dedi, bana verdiğini geri alma. Ben bu çocuğu emanet bildim. Günler birbirini kovaladı. Ali köyün insanı oldu, herkesin sevdiği bir balıkçıya dönüştü. Emine'nin evine dua evi diyorlardı artık. Çünkü her sabah oradan dua sesi yükselirdi. Bir gün Ali, sahilde otururken Emine yanına geldi. Elinde deniz kabukları topluyordum, dedi. Her biri bir dua gibi. Biliyor musun oğlum, her kabuk denizin sesini saklar. İnsan da öyle, kalbinde kimin sesini saklıyorsa onunla yaşar. Ali elindeki kabuklara baktı, sonra Emine'nin gözlerine. Benim kalbimde siz varsınız, dedi. Emine başını eğdi, gözleri doldu. Oğlum, deniz bana kocamı aldı ama seni verdi. Meğer Allah bir yeri boş bırakmazmış. Boşluk, sadece kalpten çıkarsa karanlık olur. Bir akşam, fırtınadan sonra, gökyüzü mor renge bürünmüştü. Emine evin önüne oturdu, dalgaları izliyordu. Ali geldi, elinde bir ağ parçası. Teyze, dedi, bak bunu buldum. Eski bir ağ parçası ama üzerinde senin adın yazılı. Kadın şaşırdı. Benim mi? Ali başını salladı. Evet. Belki yıllar önce eşinle kullandığın ağdan kalmıştır. Emine'nin gözleri doldu. Demek ki deniz bana geçmişi geri getirdi. O gece dua etti. Allah'ım kalbimi korkuyla değil, şükranla doldur. Bana birini geri verme ama beni yeniden sevgiye alıştır. Sabah olduğunda Ali, Emine'yi bahçede otururken buldu. Kadın elinde kabuklar, sessizce denize bakıyordu. Ne düşünüyorsun teyze? Dalgalara bakıyorum, dedi. Her biri bir nefes gibi, biri gidiyor, biri geliyor. Hayat da öyle. Kimi gider, kimi gelir. Ama Allah'ın rüzgarı hep kalır. Bir süre sessiz kaldılar. Sonra Emine yavaşça konuştu. Oğlum, eğer bir gün ben bu evde olmazsam, sabahları yine denize git. Ama dua etmeyi unutma. Çünkü dua edenin sesi, denizi bile sakinleştirir.
Ali başını eğdi. Söz veriyorum teyze. O günden sonra her sabah deniz kenarında birlikte dua ettiler. Biri kaybedilen geçmiş için, diğeri bulunmuş kader için. Ve o köyde kim deniz kenarından geçse, sabahın erken saatlerinde iki ses duyardı. Biri yaşlı, biri genç. Dalgalarla karışan o sesler aynı duayı söylerdi. Rabbim, bizi ayırdığın gibi değil, birleştirdiğin gibi an. O günlerde deniz hiç fırtına yapmadı. Sanki o da bu duaya amin demişti. Yaz geldiğinde köy bambaşka bir hal aldı. Deniz artık hırçın değil, süt kadar sakindi. Balıkçılar sabahları erken çıkıyor, çocuklar sahilde koşuyordu. Ama Emine'nin evinde hala sessiz bir dua havası vardı. Her sabah güneş doğarken o ve Ali, birlikte denize bakıyorlardı. Bir sabah Emine elinde eski bir fotoğrafla geldi. Fotoğrafta genç bir kadın ve bir adam vardı. Arkalarında o aynı deniz. Bu fotoğrafı kırk yıl önce çektirmiştik dedi. O zaman kocam Hasan bu denizi ehlileştirebileceğini sanıyordu. Ama insan denize hükmedemez. Ancak ona alışır. Ali fotoğrafa uzun süre baktı. Ben de babamı hiç görmedim dedi. Belki o da böyle bir denize karıştı. Ama ben denize kızmıyorum. Çünkü o sizi bana getirdi. Emine bu sözleri duyunca kalbinde bir sıcaklık hissetti. Oğlum dedi, her kayıp başka bir kavuşmanın sebebidir. Allah kimseyi boşluğa düşürmez. Bir akşam, deniz kıyısında otururken, uzaklardan bir gemi geçti. Dalgaların arasında bir parça tahta sürükleniyordu. Ali onu aldı, baktı, üzerinde Hasan ismi oyulmuştu. Teyze dedi, bakar mısınız? Bu tahta, belki eşinizin teknesinden kalmıştır. Emine'nin gözleri doldu. Dizlerinin bağı çözüldü. Demek ki deniz bana bir işaret gönderdi, dedi. O şimdi huzurda. Artık beklemeye gerek yok. O günden sonra Emine her sabah denizle konuşmayı bıraktı. Artık dalgalara sitem etmiyor, sadece şükrediyordu. Rabbim, diyordu, sen bana kaybın içinden bir evlat verdin. Artık kalbim dolu. Bir gün Ali, kasaba limanına çağrıldı. Şehirden gelen bir balıkçı ekibi yeni bir tekne almış, kaptan arıyorlardı. Ali, dediler, sen bu denizi tanıyorsun, gel bizimle ol. Ali düşündü. Teyzemi yalnız bırakamam, dedi. Ama Emine bu haberi duyduğunda sessizce sevindi. Oğlum, dedi, git. Deniz seni çağırıyor. Korkma, ben yalnız değilim. Benim kalbim dolu, senin yolun açık. Ali başını eğdi. Ama sizi nasıl bırakırım? Emine elini onun başına koydu. Beni bırakmıyorsun. Sadece duamı alıp götürüyorsun.
Git, denizin üstünde yaşa ama dua etmeyi unutma. Ali'nin gitme vakti geldiğinde köyün tüm halkı sahile toplandı. Kadınlar ağladı, çocuklar el salladı. Ali son kez Emine'nin ellerini tuttu. Ne zaman dönmemi istersiniz? Dönmek gerekmez, dedi Emine. Çünkü sevgi dönmez, o hep kalır. O gece Deniz, yıllar sonra ilk kez bu kadar sakin uyudu. Emine evinde tandırın başına geçti, iki bardak çay koydu. Biri dolu, biri boş. Bu son akşamımız, dedi, ama dua hep sürecek. Sabah olduğunda köyün çocukları sahile koştu. Uzakta bir gemi denizin ortasında güneşin altında parlıyordu. Emine pencereden baktı, ellerini dua için kaldırdı. Allah'ım, deniz ne kadar genişse, merhametin ondan da geniş olsun. Oğlumu koru. Günler geçti, mevsimler değişti. Emine'nin saçları tamamen beyazladı. Artık yürürken baston kullanıyordu. Ama her sabah deniz kenarına inmekten vazgeçmedi. Elinde küçük bir defter, her sabah bir satır yazardı. Deniz bir sırdır. Kim sevgiyle bakarsa, onun cevabını duyar. Yıllar geçti. Ali dönmedi ama mektuplar gönderdi. Her mektubun sonunda aynı cümle yazılıydı. Teyze, dalgalarla konuşmayı unutmadım. Bir sabah köy halkı Emine'yi yine sahilde buldu. Elinde son mektubu vardı, yüzü gökyüzüne dönüktü. Gözleri kapalı, dudaklarında hafif bir tebessüm. Sanki biriyle konuşuyordu. Artık tamam oğlum. Şimdi sıra bende. Deniz beni çağırıyor. Rüzgar hafifçe esti, elindeki mektup dalgaların arasına karıştı. Ve o günden sonra deniz, bir daha hiç fırtına yapmadı.
Köylüler der ki.
Emine gitti ama dua kaldı. Rüzgar estiğinde, dalgaların sesi artık daha yumuşak. Çünkü bazı kadınlar ölmez. Onlar dalga olur, dua olur, huzur olur. Sabah güneşi yavaşça denizin üzerinden doğarken, köy sessizdi. Dalgalar kıyıya usulca vuruyor, rüzgar tuz kokusunu eski taş evin penceresinden içeri taşıyordu. O ev hala yerindeydi. Duvarları yosun tutmuş, kapısı biraz eğrilmişti ama içi hala sıcak, hala dua doluydu. Kapının üstünde eski bir levha asılıydı. Emine teyzenin evi, dua hiç bitmez. O sabah tandırın başında iki bardak çay yine duruyordu. Biri dolu, biri yarım. Masada açık bir defter vardı. Defterin son sayfasında titrek ama tanıdık bir yazı. Deniz artık sakin.
Dua bitti sanmayın. Biz sadece dalgaya karıştık. Köy halkı, Ali'nin o gece sessizce gittiğini sabah fark etti. Sandalyede oturuyordu. Yüzünde huzurlu bir gülümseme, elleri dizlerinin üstünde birleşmişti. Yanında Emine'nin eski başörtüsü duruyordu. Hiç kimse ağlamadı. Çünkü herkes biliyordu. O artık gitmemişti, sadece denize dönmüştü. Rüzgar o sabah farklı esti. Dut ağacının dalları birbirine sürtündü, dalgalar taş eve kadar geldi. Kadınlar fısıldadı. Emine teyze geldi, Ali'yi aldı. O günden sonra köyde bir gelenek başladı. Her sabah sahilden geçen herkes iki bardak çay bırakırdı, biri dolu, biri boş. Ve kimse bir daha o evi boş görmedi. Çünkü rüzgar estiğinde perdeler dalgalanır, içeriden iki ses duyulurdu. Biri kadın, biri erkek. Evlat, deniz artık sakin. Evet teyze, artık birlikteyiz. Günler, yıllar geçti. Deniz hala aynıydı, sabırlı, derin, sessiz. Köylüler hala der ki, onlar ölmedi. Emine denizin duası oldu. Ali o duanın cevabı. Ve her sabah, güneşin ilk ışığı denize vurduğunda, sanki dalgalar bir fısıltı taşır. Bazı hikayeler bitmez. Onlar rüzgar olur. Su olur. Dua olur. Ve sonsuza kadar yaşar.